Hayvanların ve bitkilerin ruhu var mıdır? Yoksa ruh sadece insana özgü bir şey midir?
Evet, şimdi e, ruh kelimesiyle ilgili maalesef çok yanlış e, ifadeler kullanılıyor. Ruh can zannediliyor.
Evet.
Halbuki Allahü Teala insanlara ruhun vücut dengesinin tamamen kurulmasından sonra üflendiğini bize bildiriyor. Mesela Hac suresine bakarsak Allahü Teala şöyle diyor. Ahsene ellezî ahsene kulle şeyin halakahu, yarattığı her şeyi güzel yapan Allahü Teala. Ve beda halkal insani min tin, insanı yaratmaya tinden, çamurdan başlar. Tabi hayvanların yaratılması da çamurdan başlar. Yani annemizin ve babamızın e, vücudunda nutfenin ve yani şey spermin ve yumurtanın oluşması çamurdan gelen gıdalarla olur. Sümme ceale neslehu min sülaletin min ma'in mehin. O vücutta oluşan şeylerden sonra bir öz şey yapılıyor. O da işte babamızın spermi, annemizin yumurtası oluşuyor.
Sümme sevvâhu.
Sümme sevvâhu ve nefeha fîhî min ruhihi. Sonra Allahü Teala onun vücudunun bütün tüm dengesini kurar, ona ruhundan üfler. Tüm dengesinin kurulmasından sonra ruh. O zamana kadar canlılık yok mu?
Var.
Canlılık ilk, ilk döllenme anından, anından var.
Ve bu ana kadar diğer canlılarla da aynı.
Bu ana kadar diğer canlılardan hiçbir farkı yok.
Hayvanlarla özellikle yani. Evet. Ama bir değişim var burada.
Ama o, o, o ruhun üflenmesiyle olan değişim ve ceallekumus sem'a vel absara vel efide, basiretiniz olur.
Hı.
Dinleme kabiliyeti, işitme değil dinleme, görme değil, şey, bakma değil görme. Ondan sonra ve e, kalpler oluşur.
Ve gönül. Evet. Karar verme şeyleri.
Yani karar verme organı olarak, yoksa vücuda kan pompalayan kalp değil.
Hı hı. Kalp değil. O zaten vardı.
Tabi o zaten var. Şimdi bu Allahü Teala bunu Müminun suresinde,
Evet, bu Secde suresi yedi ve dokuzuncu ayetlerdi bunlar.
tabi bu Secde suresi, şimdi Müminun suresinin on dördüncü ayetinde de burada farklılaşmanın delili olarak bize bunu söylüyor Allahü Teala.
Evet.
Diyor ki mesela o, o nutfe, yani döllenmiş yumurta safhasından sonra ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً, o nutfeyi bir alaka, rahim cidarına yapışan bir yapı içerisinde yapıya çeviririz. Burada bir canlılık var çünkü sürekli var. Ondan sonra فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً, o alakayı rahim duvarına yapışırken sanki dişle ısırılmış bir e, bir çiğnem et görüntüsüne çeviririz.
Çiğnem et gibi. Hı hı.
O diş yerleri kişinin omurgaları, hmm. onun oluşturacağı yerlerdir.
فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا.
Zaten o resimlere bakanlar bunu net bir şekilde görürler.
فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا, o bir çiğnem et gibi gözüken, gözüken şeyi kemiklere çeviririz.
Mudgate izâmen.
Onlar kemiğe dönüşür.
Fekesevnel izâmen.
فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمَا, o kemiklere, yani vücudun vücudu oluşan bütün kemikler oluşuyor. O kemiklere et giydiriyoruz. Kaslar oluşuyor. Orada e, sinirler oluşuyor.
Hı hı.
Kan dolaşımı oluşuyor. Hepsi oluşuyor.
Evet, yani bir önceki ayette sümme sevvahu dediği o bütün şey aşamalar gerçekleşti.
Sümme sevvanun karşılığı oluyor. Yani vücudun tüm dengesi kuruluyor.
Evet, sonra evet.
Baktığınız zaman tam bir insan kalbi çalışıyor, gözleri çalışıyor, kulakları çalışıyor, kan dolaşımı var, her şey var. Her şey tamam. Sümme enşe'nâhu halkan âkhar. Ondan sonra biz bunu başka bir mahluk olarak inşa ederiz.
Farklılaşma geliyor. Neyden başka?
Neden? E bak o zamana kadar canlı olduğunda şüphe yok.
Evet. Heh, yani kendisini diğer canlılardan ayıran bir yapıya bürünüyor artık.
Ayıran şey, o ayıran şey neymiş?
Evet.
Ruhun üflenmesi işte.
Evet.
Bu Secde suresinde Allahü Teala Secde suresinin dokuzuncu ayetinde belirttiği gibi ruhun şey ruhun üflenmesiyle oluşan şeydir. Onun için ruh ikinci bir beden gibidir.
Yapı.
Ve insan uyuduğu zaman Zümer suresinin kırk ikinci ayetinde Allahü Teala uyuduğumuz zaman ruh vücudu terk ediyor. Tıpkı bilgisayarın gibi, programı gibi.
Programı gibi.
Yani onu bilgisayar uyuttuğunuz zaman onun programını çekip alabilirsiniz. Allahü Teala da vücudumuzdan ruhumuzu alıyor ama vücut canlı.
Yani canlılıkla ruh tamamen farklı şeyler.
Farklı bir şeyler ve ona da nefis diyor, vücuda da nefis diyor.
Evet.
Sonra e, ölen kişinin de ruhunu alıyor, vücut ölmüş oluyor. Şimdi bilgisayar öldüğü zaman ona program yükleyebilir misiniz?
Yok, yani çalışmıyorsa eğer, bozulduysa işi bitti demek.
Heh, tabii. O dolayısıyla yeniden yaratıldığı zaman Tekvir suresinde ne diyor Allahü Teala?
Evet. Ve izen nufusu zuvvicet.
Ve izen nüfus, nefisler eşleştiği zaman, yani ruh gelip bedene girdiği, bedene girdiği zaman kişi kendisini uykudan kalkmış gibi görecek.
Yani ruhlarla bedenler.
Çünkü uy- uyumakla ölüm kişi açısından aynıdır. Evet, o zaman e, o feyden nüfus nefisler çiftleştiği zaman alimet nefsün ma ahtarat.
Ma ahdarat. Ne?
Herkes ne yaptığını çok iyi anlayacak. Artık kalkacak, görecek. Dolayısıyla hayvanlarla insanları ayıran en önemli özellik ruhtur. Hayvanlarda ruh diye bir şey söz konusu değil.
Evet. Ve ruh can değildir yani. Bu da net bir şekilde.
Ruh can değildir kesinlikle.
Evet.